Arkadaşlar, dostlar, iyi günler. Kurtuba kanalıma hoş geldiniz. Bu haftaki konumuz Allah nasip ederse Allah Resulü'nün vefatı ve Hazreti Ebubekir'in halife olduğu ara dönemi kısa da olsa bu videomda açıklamak istiyorum. Bu konuda televizyon ve YouTube gibi sosyal e, ortamlarda e, değerli bilim insanları, değerli akademisyenler aslında bu e, tarihi süreci anlatıyorlar. E, Ehl-i Sünnet ve Şia arasındaki ihtilaflar, e, siyasi meseleler, itikadi konular, bunların e, tamamı, bu konuların tamamı Allah Resulü'nün hemen vefatından sonraki o ara dönemde e, meydana gelmiştir. Eğer bu dönemi anlar isek hem siyasi hem itikadi e, görüşlerin arka planını da anlamış oluruz. E, ben de bu konuda ne kadar e, sosyal e, ortamlarda akademisyenler, değerli hocalarımız bu konuları ele almış olsa da e, sokaktaki halk ya da avam dediğimiz e, Ramazan Kurtoğlu hocanın e, deyişiyle söylersem eğer e, Ayşe teyze ya da Ahmet amca bu hocaların dilini e, yeterince bilmediği için, bu terim ve kavramları anlamadığı için ben de bu konuları biraz daha rafinize ederek en azından o hocaları dinleyemeyen, o dili, o akademik dili çözemeyen e, Müslüman kardeşlerimiz için e, Hazreti Peygamber sonrası olayları iki üç video olarak yayınlamak istiyorum. Bu videomu da e, en azından o ara dönemi kısa olarak da özetlemek istiyorum. Birincisi, Hazreti Peygamber e, cenazesi e, Şii ve Sünni arasındaki e, tartışmalarda bir gün ya da iki gün e, ortada kaldığı, e, defnedilmediğiyle alakalı bir problem, bir tartışma yaşanıyor. Doğrudur, Allah Resulü'nün cenazesi bir, bir buçuk gün e, defnedilmediği doğrudur. Doğal olarak e, bunun sebepleri vardır. Bu okuyacağım şıklar içinde inşallah bunun cevabını da sizlere vermeye çalışacağım. İkincisi, e, Arap geleneğinde herhangi bir lider öldüğü zaman aslında ilk dönemlerde halife tabiri de kullanılmıyordu. Emir tabiri kullanıyordu. Bir emir vefat ettiği zaman Araplar e, Daha e, o emirin ya da liderin cenazesi yerdeyken e, kendilerine bir lider seçerlerdi. Çünkü Araplarda o, o dönemin geleneğinde, örfünde gerçekten de lider önemli bir pozisyona sahipti. Olmazsa olmaz, ölüm kalım meselesi gibi bir olaydı. Lidersiz Araplar yaşayamıyordu. Bugün de siyasi bir lider vefat ettiği zaman dikkat edilirse çağımız ideolojilerinde de siyasi düşüncelerinde de hemen o boşluğu doldurmak için acilen bir lideri halk seçiyorlar. Arap geleneğinde de e, ister peygamber olsun ister lider olsun e, hali hazırda acil durumda kendilerine bir lider bulmak için bir yola girişmişler Araplar. Üçüncüsü, e, yine Şia'nın şöyle bir itirazı var. Efendim Hazreti Peygamber'in e, naaşını sadece Hazreti Ali sahiplendi. E, bu da e, Ehl-i Sünnet'te yapılmış büyük ithamlardan biridir. Yine Arap örfünde ve geleneğinde ancak ölenin akrabaları Hazreti Peygamber'in naaşıyla ilgilenirdi. Eğer Hazreti Ebu Bekir ve Ömer ilgilenmek isteselerdi, Beni Haşim ailesi ve Hazreti Ali izin vermezdi. O yüzden tarihi kendi döneminde, kendi şartlarında, zemininde okumak gerekiyor. Bugünün ağzıyla kalkıp anoklizmi yapmakta tarihi bilmemekten başka bir şey değil arkadaşlar. Yine başka bir madde, Araplarda e, lider e, vefat ettiğinde e, daha cenaze yerdeyken bunu söylemiştik. Araplar genelde kendi liderleri vefat ettiği zaman yerine bir lider acilen aradıklarını işin başında da e, söylemiştim arkadaşlar. E, beşinci maddemiz e, Şia ve Ehl-i Sünnet'in en önemli polemiklerinden biri de e, özellikle Hazreti Ali ve Hazreti Ebu Bekir üzerinden şöyle bir tartışma yapılıyor. Daha sonraki videolarımda inşallah detaylar da olacaktır. E, Ehl-i Sünnet ve Cemaat'a göre e, halifenin e, tayiniyle alakalı bir nas mevcut değildir. Kur'an-ı Kerim'de, e, hadislerde Peygamber Efendimiz kendisinden sonra bir halife tayin etmemiştir. Kur'an-ı Kerim'de de böyle bir nas, e, böyle bir tayin yoktur. Ama Şii mezhebi e, nasıl ki peygamber Allah tarafından seçilmiş ise Peygamber vefat ettikten sonra Allah kainatı boş bırakmaz ve onun yerine birini bırakmak zorundadır. O da kimdir? Peygamberimizin e, ailesinden, kanından, soyundan e, birinin olması gerekiyor. E, Şia mezhebi e, Hazreti Ali'nin Nas ile tayin edildiğini iddia ederken e, Ehl-i Sünnet vel Cemaat bu işi seçime e, götürerek seçim yoluyla, şura yoluyla bu işin e, çözüleceğini söylüyor. Şii ve Sünniler arasında e, böyle bir emir ya da halife tartışması mevcuttur. Yine Araplarda emir ve liderin çıkacağı aileler vardır. Daha sonraki videolarımda bunun detaylarını da vermeye çalışacağım. Herhangi bir lider vefat ettiği zaman o liderin ailesi Araplarla konuşurken bu lider bizdendi, vefat etti, onun yerine bizim de hakkımız vardır. Hazreti Ali'nin de aslında e, nas anlamında değil ama yani peygamber bizdendi, benim de e, hilafette hakkım vardır gibisinden Hazreti Ali'nin de bir halife olma isteği vardı ama Hazreti Ali bunu Kur'an'a, sünnete dayandırmıyordu. Bunu tamamıyla Arap geleneğine dayandırarak halife olma isteğini Müslümanlara aktarıyordu arkadaşlar. Ee, Araplarda son şıkkım olsun, yine bir önceki maddenin devamıdır. Araplarda herhangi bir lider öldüğü zaman e, o aile Araplar içinde yeni liderin yedi yeni emirin kendilerinde olmasını söyleyerek o kabilenin liderinin aslında o Araplara lider olmasını isterdi. Böyle bir gelenek e, Araplarda vardı. E, son maddem şey olsun, e, Medine'de Medineli Ensar Müslümanlar Evs ve Hazreç e, Medine'de toplandıkları zaman e, Beni Saide e, gölgeliğinde aslında ne Ebu Bekir'i ne Hazreti Ebu Bekir'i ne de Hazreti Ömer'i çağırmadılar. Kendi aralarında bir halife seçmek istediler. Ee, Hazreti Ömer ve Hazreti Ebu Bekir olay yerine geldiği zaman e, Ensar e, Müslümanlar Hazreti Peygamber'i e, lider olarak kabul ettiklerini, Hazreti Peygamber vefat ettikten sonra e, o emirlik ve halifelik hakkının kendilerine ait olduğunu, çünkü Medine'nin sahiplerinin kendilerini olduğunu söyleyerek kendilerini savundular. Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer ve bir iki sahabe orada onlara e, Beni Kureyş'in, Kureyş ailesinin ve kabilesinin Arap toplumundaki etkinliğini anlatan konuşmalar yaparak halifeliği Ensar'ın elinden alıp kendilerine geçirdiler. Arkadaşlar, dostlar, bundan sonra Allah nasip ederse bir sonraki videolarımda Hazreti Ali'nin halifeliğini savunanlar neye dayanarak bunu savunuyorlar? Ehl-i Sünnet ve Şia arasındaki tartışmalar, ilk fitnelerle alakalı da bundan sonra bir dizi video da çekmeye çalışacağım. Şimdiden beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Beni takip etmeye devam edin. Bana like atmaya devam edin. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler.